Herkese merhabalar. A101'in 8-14 Nisan haftanın yıldızlarına hep birlikte göz atalım. Nimet'ten patlıcanlı rulo börek var. 500 gram 27,5 TL'den 22,5 TL'ye inmiştir. %18 indirimle. Nimet'ten ıspanaklı peynirli mini rulo börek var. 500 gram. Yine 27,5 TL'den 22,5 TL indi. %18 indirimle. Nimet'ten patatesli var bu sefer. 27,5 TL'den 22,5 TL indi. %18 indirimle. Bebelak'tan devam sütü var. 400 gram. 119.90'dan 94.90'a indi. %21 indirimle. Inflame'den 13 watt LED ampul var. Sarı renkte. 24.95'ten 20.95'e indi. %16 indirimle birlikte. Torku'dan arkadaşlar tahin var. 600 gram. 78.90'dan 59.90'a indi. %24 indirimle birlikte. Yörence markasından iri kuru fasulye var. 1 kiloluk 42 TL'den 35,5 TL'ye inmiştir. %15 indirimle birlikte. Ahir markasından tam yağlı tost peyniri var. 1 kiloluk 142,5 TL'den 125 TL indi. %12 indirimle birlikte. Gezen tavuk yumurtası var onlu. Ürünün markası bölgelere göre farklılık gösterebilir diye bir notumuz da var. 37.90'dan 31,5 TL indi. %17 indirimle. Çerezya'dan fındık içi var 150 gram. 32,5 TL'den 27,5 TL indi. %15 indirimle. Doy Farm'dan piliç büfe sucuk var 450 gram. 36.95'ten 31.90'a indi. %14 indirimle birlikte. Banvit'ten piliç büfe sucuk var 300 gram. 24.75'ten 21.25'e indi. %14 indirimle. Orkid Platinum hijyenik pet çeşitleri var. 38 TL'den 29,5 TL'ye indi. %22 indirimle birlikte. Arkadaşlar bundan sonraki ürünlerin fiyatı 10 TL ve üzeri alışverişi için geçerlidir. Belirtmiş olalım. Tukaş'tan kırma yeşil zeytin var. 2x large boyutunda. 1 kiloluktur arkadaşlar. 99.95'ten 54.95'e indi fiyatı. Tukaş'tan yağlı sele siyah zeytin var. X large ve large boylarında 800 gramlık 99.95'ten 54.95'e indi fiyatı. 10 TL ve üzeri alışverişte de geçerli olmak üzere. Tukaş'tan kalamata yeşil zeytin var. 6x large ve 5x large diye yazılmış. 1 kiloluk 99.95'ten 54.95'e inmiştir. Unibaby'den aktif ıslak havlu var. 53.90'dan 27.95'e indi fiyatı. 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli olmak üzere. Arkadaşlar A101'de haftanın yıldızları 8-14 Nisan haftanın yıldızları ürünleri bu şekildeydi. Daha fazlası için kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın.